Merhaba arkadaşlar, ben Onur ve bu videomda sizlerle birlikte After Effects'te animasyonlu çizgi adı verilen animasyon yapacağız. Yani bu nasıl olacak? Çizgi bir yerden başlayacak, bir merkezden başlayıp diğer merkeze doğru hareket edecek. Bu animasyonu basit bir şekilde şimdi After Effects'imizde yapalım. Evet, After Effects'imizi açtık ve hangi sürümü kullandığınız önemli değil, yani CC veya CS6 olabilir. Benim şu an kullandığım CS6. Ben bu üzerine yapacağım. Şimdi bazı şeyleri bildiğinizi varsayarak hazırladım bu dersi. Yani temel bilgiler oturmuş olması gerekiyor. Hemen başlayalım. Yeni bir kompozisyon oluşturmam gerekiyor. Bunu Ctrl N diyerek yeni bir kompozisyon penceresini getirdim. Ve ölçülerimiz 1920 1080 olarak 30 frame değerlerinde. Ama animasyonlarda bunu 60'ta kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü daha akıcı bir hareket olması için 60 frame daha iyidir. Bu ayarı yaptıktan sonra sürenizi belirleyeceksiniz. Kendi projenize göre sürenizi ayarlayabilirsiniz. Ben şu anlık 10 saniyelik olarak açtım. Ve OK dedim. Projem buraya geldi. Sizde ilk şu şekilde gelebilir. Burada Toggle Transparency Grid'i kapatıp açabilirsiniz. Bu şekilde. Şimdi bunu bir siyah ekran yerine bir solid üzerine yapmam gerekiyor. Gerekiyor derken PNG olarak da yapabilirsiniz ama ben göstermelik şu an solid üzerinde yapacağım. Ctrl Y diyerek solid penceremizi açabiliriz. Aynı şekilde Layer, New, Solid diyerek de bunu gerçekleştirebiliriz. Hemen ben Ctrl Y kısa yolunu kullanarak açtım ve bu boyutlarda bir solid oluşturmak istiyorum. Rengim bu. Kodunu buradan bakabilirsiniz. Ve bunlar farklı boyutlardaysa Make Comp Size diyerek bunu projenize göre oranlamasını yapabilirsiniz ve OK diyelim. Ve projem burada. Hemen ben şunu birazcık daha kısaltarak ilk 5 saniye alayım. Tamam da şu anlık hazır. Ve hatta birazcık daha kısaltalım. Küçük animasyonları yapacağımız için daha yakından görmek daha iyidir. Hemen yapmaya başlayalım. Ve bunu herhangi bir şekil üzerinden yapabilirsiniz. Yani bir dikdörtgen açarak onun üzerinden yapabilirsiniz veya normal kendi belirlediğiniz çizgiler üzerinde hareket etmesini istiyorsanız Pen Tool'la da çizebilirsiniz. Ben şu anlık Pen Tool'la çizeceğim. Hemen başlayalım. Şuraya bir nokta koydum. Hangi şekli oluşturmasını istiyorsanız o şekil üzerinde yapacaksınız bunu. Ben şu an göstermek şöyle yuvarlak bir şekilde geçmesini istiyorum. Buraya tıkladım ve Shift'e basılı tutarak oranlı bir şekilde şuraya doğru kaydırdım. Ve daha sonra bunun oranlarına gelecek şekilde ortalama şuraya bir noktada attım ve burayı kapattım. Size direkt böyle stroke şeklinde vermeyebilir. Yani şu şekilde olabilir. Farklı tonlarda. Bir içini doldurmuş olarak gelebilir veya bu şekilde olabilir.
Bunu nasıl kapatacaksınız derseniz, kapatacağız derseniz fill'e tıklayıp buradan none'ı işaretleyip OK tıklamanız yeterli olacaktır. Stroke açmak için de aynı şekilde Stroke Options'tan burada Solid Color'ı tıkladıktan sonra OK demeniz yeterli olacaktır. Ve buradan da rengini seçebilirsiniz. Ben işlemlerimi geri aldım. Tamamdır. Şimdi bir daha çizebilirim. Bu şekilde çizdim. Ve bir daha şuraya dokundum. Ve tamamdır. Çizgimiz hazır. Şimdi animasyonunu vermemiz gerekiyor ama bundan önce şu kenarları gördüğünüz gibi daha keskin. Bunu daha yumuşatmak için şunu yapabiliriz. Burada gördüğünüz gibi Shape Layer olarak katmanımıza geldi. Bunun üçgenini açtıktan sonra Contents bölümünü açalım. Ve daha sonra Shape bölümüne girerek Stroke bölümünü açalım. Ve daha sonra burada gördüğünüz gibi Line Cap olarak bir ayarımız var. Bunun üzerine bir kere tıklayıp Round Cap yapalım ve gördüğünüz gibi şu an yuvarlak oldu. Böylesi daha iyidir yani. Hemen ben bunu fit up to %100 dedim ve ekrana uygun getirdim. Şimdi yapmam gereken işlem şu. Shape Layer'ı aynı şekilde böyle açtıktan sonra, üçgenini açtıktan sonra burada bir add simgesi var gördüğünüz gibi. Buradan herhangi bir Shape Layer'a animasyon vermeniz için bir ayar bu. Bu sizde görünmüyorsa şurayı aktif ederek bu bölümü aktif edebilirsiniz. Burayı açmak yerine daha kısa yol olan buradaki add'i de kullanabilirsiniz. Ben şimdilik burayı kullanacağım. Ve add'e tıkladım ve burada gördüğünüz gibi Shape Layer'a herhangi bir verebileceğimiz efektlerin hepsi burada mevcut. Buradan ben Trim Paths kullanacağım. Buna hemen bir kere tıklayalım ve o özelliği buraya ekledi gördüğünüz gibi. Şurada Trim Paths olarak buraya attı. Şimdilik şu şeyi bir kapatalım ve sadece burası açık kalsın. Daha sonra Trim Path'i de açtım. Ve burada Start, End ve Offset olarak 3 tane ayarımız bulunuyor. Start başlangıç yeri, End de bitiş yeri. Şimdi şuradan başlayıp buraya doğru hareket etmesini istediğim için End ile oynamam gerekiyor. Yani bitiş noktasını buraya almam gerekiyor. Pen tool'la çizerken başlangıç noktası neredeyse oraya baz alarak hareket yapacaktır. Siz tam tersinden yapmak istiyorsanız bu sefer start'ı kapatmanız gerekiyor. Yani açmanız gerekiyor. Ben buradan başlamasını istiyorum. O yüzden şimdilik keyframe vermeden önce end'i bir kapattım. Evet, şimdi hareket nerede başlamasını istiyorum? 15. frame'de veya başlangıçta başlamasını istiyorum. Ending keyframe'ini aktif ettim. Ve daha sonra ne kadar zamanda tamamlamasını istiyorum? Birinci saniyede hareketimiz tamamlansın ve %100 yaptım. Şimdi hareketimiz basit bir şekilde tamamlandı. Hemen bunu bir kere izleyelim.
Gördüğünüz gibi hareketimiz tamamlandı. Şimdi direkt burada bittiği anda kaybolmasını istiyorum. Yani hafif bir animasyonla geriye doğru gitmesini istiyorum. Bunu nasıl yapacağız? Burada start var gördüğünüz gibi. Yani mesela şu kadar sonra 15. frame'den sonra şu başlangıç noktası da bitiş noktasını takip ederek yolumuzdan çıkmasını istiyoruz. Hemen bunu gerçekleştirelim. Burada 15. frame'e geldikten sonra ya da ne kadar sonra başlamasını istiyorsanız oraya geldikten sonra start'ın keyframe'ini verin. Ve daha sonra bitiş noktamızın da 15 frame sonrasında, yani oranlı olması daha iyidir. İsterseniz oransız da yapabilirsiniz. Çok fazla bir şey değişiklik vermez. Sadece daha hızlı biter. Şimdi nerede olmasını istiyorsak geldikten sonra bunu %100 yapalım. Ve şu an bir başlangıç ve çıkış noktamız var. Hemen bunu izleyelim. Gördüğünüz gibi güzel bir şekilde çıktı. Bu şekilde. Ama birazcık daha harekete gerçeklik vermek için farklı efektler gerçekleştireceğiz şimdi. Öncelikle bunlara yumuşaklık verelim en basitinden. Bütün keyframe'leri seçip F9'a basalım ve hepsini easy ease versin. Yani yumuşak bir geçiş sağlasın. Bunları aynı şekilde hepsini seçtikten sonra sağ tıklayıp Keyframe Assistant'tan Easy Ease de seçebilirsiniz. Aynı işlem gerçekleşecektir. Hemen bunu yaptıktan sonra başka bir ayar da yapmamız gerekiyor. Ama önce bir izleyelim hemen. Farkı görmek için. Gördüğünüz gibi yavaş başlayıp yavaş bitti. Mesela siz elinizle bir kitabı ittirdiğinizde nasıl olacaktır? Önce ittirdiğiniz anda birazcık hızlı başlayacak. Ortalara doğru en hızlı zamanını alacak ve durmasına yakın bir şekilde yavaşlayarak durması gerekiyor. Bu gerçekçiliği burada vermek için başka bir ayar daha kullanacağız şimdi. Bunları katman katman ayrı yapmamız gerekiyor. İlk katmanımı seçtim ve keyframe üzerindeyken sağ tıklayıp Keyframe Velocity'ye geldim. Ve bir penceremiz açıldı. Burada influence değeri var. Influence değerini %100 yapalım ve OK diyelim. İlk katmanımız için tamamlandı. Şimdi ikinci katman için de yapalım. Sağ tıklayıp Keyframe Velocity diyelim ve influence değerini %100 yapalım ve OK diyelim. Şimdi bunu neden aynı yapmadım diye sorabilirsiniz. Aynı yapsaydım çok daha farklı değerler alıyor. Kendi kafasına göre farklı değerler verebiliyor. O yüzden kendiniz deneyerek de ne gibi sonuçlar doğurduğunu bakabilirsiniz. Hemen bunu izleyelim.
Gördüğünüz gibi yavaş başlıyor. Ortada en hızlı zamanını alıyor. Şuralarda. Ve daha sonra yine yavaşlayarak hareketini bitiriyor. Fark ettiyseniz burada çok yavaş bir şekilde gidiyor. Bir daha izleyelim. Orada çok yavaş bir şekilde gitti. Şimdi motion blur'umuzu da verelim. Hareket bulanıklığımızı da verelim. Buradan katmandan aktif ettim. Ve daha sonra buradan aktif etmem kesinlikle yetmiyor. Ama render'da görünecektir buradan aktif ettikten sonra. Biz sadece projede görmek için buradakini de aktif etmemiz gerekiyor ve hareket bulanıklığı efektimiz de uygulanmış oldu. Burası sizde görünmüyorsa toggle switch'i aktif edebilirsiniz. Orayı aktif ettikten sonra gelecektir. Şimdi motion blur'un ne gibi değişiklik yaptığını göstereyim. Birazcık yakınlaştığımızda gördüğünüz gibi hareketten kaynaklanan bir bulanıklık var. Yani Photoshop'taki hareket bulanıklığıyla aynı işlem aslında. Bu sadece hareketlere veriyor. Bunu kapatalım. Gördüğünüz gibi sert açtığımızda daha bulanık kenarlı. Şimdi baştan sona bir izleyelim. Gördüğünüz gibi çok klasik bir şekilde hareketini tamamlıyor. Ve göze hoş gelen bir şey bu. Evet, şimdi bu yolu farklı bir açıya çevirelim. Yani hep aynı açıda gitmesin. Keyframe Velocity'nin nasıl bir etki verdiğini burada görebiliyorsunuz. Şurada gerçekten çok fazla hızlandı. Bu size fazla geldiyse %100 yapmak yerine %50-40 falan o civarlarda getirebilirsiniz. Tabi bu sadece yolla yapabileceğiniz şeylerden değil. Diğer derslerimde yazıyla yapmayı da göstereceğim. Şimdilik bu kadar. Bu videom bu kadardı arkadaşlar. Çekilmesini istediğiniz dersleri yorum bölümünden belirtmeyi unutmayın. Her videomda söylememe rağmen hiç ders isteği gelmedi. Gelenleri çektim zaten. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.